71 yaşındayım. Depo, su yoktu mezarda. Şimdi oraya su veriyorlar mezara. 71 senedir ben yaşındayım. O su yoktu mezarımızda.
Dursunbey'in Gökçedağ mahallesindeyiz.
Evet.
Tam 50 kilometre mesafede Dursunbey'e. Sanırım Kütahya ile Balıkesir, Bursa sınırına da yakın.
Aynen.
Yanımızda da Gökçedağ muhtarımız var. Muhtarım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendinizi bir tanıtın lütfen.
Ben Gökçedağ Mahalle Muhtarı Halil Göroğlu. Şu anda yol çalışması yapıyoruz. Bu yol bizim dedelerimizden bize miras kalan bir gazma kürek yolu.
Daha önce, yıllar öncesinde.
Daha önceleri. Yıllar öncesi, daha sonra karayolları bir çalışma yaptı bu yolda. 99 yıllarındaydı. Bir asfalt dökümü yaptılar. Onunla kaldı. Çok aşırı virajlarımız var. Çok aşırı rampalarımız vardı. Biz şimdi o rampaları kaldırıyoruz. O virajları alıyoruz.
Köy olarak mı yapıyoruz bunu yoksa
Vatandaşlarımız yani bunu büyükşehir yapıyor.
Büyükşehir Belediyesi yapıyor.
Tabii ki, tabii ki yani Büyükşehir'e de buradan teşekkürlerimizi sunarız.
Yol genişleme. Sizce ilçeler arasında bir ayrım oluyor mu?
Yok, ben görmüyorum. İhtiyacı olduğu sürece görmüyorum. Yani istediğimiz hizmeti veriyorlar.
Bu son köy değil mi Dursun Bey'in?
Burası Dursun Bey'in son. Bundan sonrası Kütahya.
Buraya kadar bile bir yol çalışması var.
Evet. Buraya kadar yol çalışması var şu anda.
Yani samimi olarak siz ayrımı mesela size göre sahile daha fazla yapılmıyor mu?
Yok, şimdi sahilin ihtiyacına göre belki fazlalık olabilir ama bizim ihtiyacımız yok. Bizim bir yol sıkıntımız.
Bu da yapılıyor diyorsun.
Bu da yapılıyor yani şu anda. Yani buradan hem Büyükşehir Belediye'mize hem ilçe belediyemize ayrıca teşekkürlerimizi sunarız yani.
Aslına bakarsanız çok da kırsal, çok da merkeze uzak bir köy.
Evet.
Evet, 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 evet.
Köylü arkadaşlarımız, köy sakinlerimiz, vatandaşlarımız da burada. Ya körfeze yapıyorlar, sahile yapıyorlar, işte oraya yapıyorlar ama bize yapmıyorlar gibi.
Ha. Evet.
Böyle bir şey var mı?
Vallahi şimdi şu günlerde bize öyle bir şey yok. Bak şu yol 1958 senesinde oldu. Kazma kürekle. Ama bugün bak ova gibi oldu yani. Yani yolumuzdan veya çalışmalardan, Büyükşehir Belediyesi'nden, Dursunbey Belediyesi'nden Allah'a şükür memnunuz. Yani tabii burası aşağı yukarı 50 kilometre Dursunbey'e.
Bayağı da uzak bir köy zaten. Muhtarım da söyledi.
Yani yok yani evet o değil, o değil.
Yok efendim, yok öyle bir şey yok. Yok, biz kazmala yaptık bu zaten. Öyle bir şey yok. Heh.
Şeyi diyor.
Ne
Yani bir
Yani
dedi
ayrım yapılıyor mu?
sahile.
Hayır, hayır, ayrım yapılmıyor.
Hayır hayır.
Allah razı olsun.
Evet.
Başkanlar çalışıyor, öyle bir şey yok.
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey.
Mesele bu yani.
Bir çay içebiliriz herhalde.
İçeri çay, buyurun.
Tabii.
İşte bunlar ufak tefek yollar için.
Tabii bizim yola çok ihtiyacımız var ya buralarda.
Bunlar var. Ha, buranın yol.
Kaç 105 mi? Vacdi abi?
90, 90
102 mi?
102 köyü var. Yani Dursunbey doğal yani o yollar için.
olmuş o.
Ondan sonra depoya ben 71 yaşındayım. Depo, su yoktu mezarda. Şimdi oraya su veriyorlar mezara. 71 senedir ben yaşındayım. O su yoktu mezarımızda. Bir görün orasında, resim çekin orasında.
Yani 70 yıl sonra. Bunu yapan kim?
71 yaşındayım.
Baskı mı?
Baskı yaptı. Şu anda baskı belediyeyle beraber yapıyorlar. Baskı.
Beraber. Yani onlar beraber çalışıyorlar.
Beraber. Evet, orada işte yol nizam.
Dursun Bey yani Dursun Bey.
Dursun Bey. Şu anda hizmet bol.
Hizmet var.
Büyük mezarları var bundan, komple tel örgü oldu.
Öyle hizmet yok.
Bu da güzel oldu.
Evet.
Pırıl pırıl mezarlığa benzedi mezarlık.
Çok güzel oldu. Tel örgü oldu. Şimdi yani Allah razı olsun oldu. Güzel oldu. Yalnız tabii dedikodu olacaktır. Bunlar her yerde var ya dedikodu ya.
Evet, Dursunbey'in Kardeşler Köyü'ndeyiz. Burası da Dursunbey merkezi oldukça uzak mahallelerden bir tanesi. Yanımızda da muhtarımız var, İbrahim Öztürk.
Öztürk.
Muhtarım, Dursunbey'in hem merkezde hem mahallelerinde, kırsal mahallelerinde aldığı hizmet ve yatırımlarla ilgili bir sorular soralım dedik.
Evet.
Öncelikle nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz köyümüze, mahallemize. Evet, şu an Kardeşler Mahallesi'ndesiniz. Şu an bizim yoldan geldiniz. İnşaat aşamasında %80'i altyapısı oldu. Bundan dolayı Yücel Başkanıma, Ramazan Bahçıvan Başkanıma, Vacit Kahvecioğlu şefime, Gökhan Mit Başkanıma, Saadettin Aslan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Büyük emekleri var. İnşallah bu yol olur, tamamlanırsa hem bölge için hem de bu geri göç, buraya zaten geri göç almaya başladık. Burada yaşamak istiyorlar. Tabii altyapıda olunca yollar, köyünde bayağı bir Dursunbey Belediyesi, Büyükşehir bayağı bir hizmetler aldık sağ olsun. Tabii cazibe merkezi haline geliyor köylerde. Ondan dolayı Bursa'da var, Bandırma'da, ondan sonra Altınoluk sahilde, Edremit sahilinde oturanlarımız var.
Onların bir kısmı geri köylerine geri geri dönüyor.
Geliyor, gelecek.
Muhtarım, şunu soralım hemen size.
Evet.
Birçok noktada soruyoruz. Hatta diğer ilçelerimizde de bazılarına gittik, bazılarına gideceğiz.
Evet.
Hizmet ve yatırımlarda diğer ilçelerle mukayese edersek bir ayrım var mı?
Evet.
Öyle bir ayrım hissediyor musunuz?
Valla ben takip ettiğim kadarıyla Edremit sahilinde de yaşadık. Biz Altınoluk Küçükkuyu arasında inşaatçılık falan yaptık. Oralara da yatırım oluyor, olmuyor diye bir şey yok. Geçen takip ettik, Sındırgı'ya güzel hizmetler olmuş, yollar olmuş, sıcak asfaltlar, yüreğiydi, şurası da böyle. Her yere olduğunu ben düşünüyorum. Ama tabii Dursunbey'in alanı büyük olduğu için doğal olarak köyleri de çok. Biz tabii ki daha fazlasını istiyoruz. Ama tabii imkanlar ölçüsünde var var.
Ya eksikler var, yapılacaklar var, yani mutlaka var.
Bitmez. Hiçbir zaman için bitmez tabii. Evet.
Ama bir ayrım söz konusu mu değil mi?
Ben ayrım pek hissetmiyorum ama Dursunbey'in alanının büyük olduğu için buraya iş makinesiydi, ekipmandı daha çok ağırlık verilmesi gerekiyor.
Sizden duyalım.
Çoğu şeylerden, çoğu hizmetlerden memnunuz yani.